Gözlükleri bir takalım. Evet, bugün hava gerçekten o kadar güzel ki arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bugün hava o kadar güzel ki bu fırsatı kaçırmak istemedim. Ve hemen şöyle bir ormana kaçayım dedim. Kaçarken de becerebilirsek şöyle bir video oluşturalım dedik. Ama bakalım becerebilecek miyiz? Yani ses olacak mı? Kamera olacak mı? Sonra düzenli bir şekilde arkadaşlar bir motovlog yapmayı düşünüyorum. Öyle hayallerim var. Ama o kadar çok şeyin bir araya gelmesi gerekiyor ki bir tane aksiyon kamerası alacağım. Kafamda o var. Çünkü D J I ile olacak iş değil. Ya da D J I kaska takma aparatı falan olması gerekiyor. Ama D J I'yi de birazcık ikinci kamera gibi kullanmak istiyorum. Yani abi gökyüzünü falan çekiyor ya ve bunu bir türlü açısını ayarlayamıyorum. Yani bir çözersem şu olayı. Bilmiyorum, şu an mikrofon duruyor mu? Galiba duruyor mikrofon. Hava bugün gerçekten çok güzel arkadaşlar. Uzun zaman sonra böyle güzel bir hava bulmak büyük bir şans. Ya gerçi çok büyük bir soğuk olmadı bu kış ama, ee, yine de insan böyle güzel havaları özlüyor. Şimdi o yüzden ben de bir Umuttepe yapacağım. Şuradan çıkışımızı doğru düzgün alırsak eğer. Evet. Şurada bir dönen kavşak var. Dikkatli olmak lazım. Şurada bir yaya var. Şurada bir amca dönüyor. Şu yavaşladı. Fıtı fıtı fıtı. Bir yandan trafiği de okuyalım. Evet, bayağı yavaşladı. otuz dört ne yapacağını bilmiyor herhalde. Dönecek. Orada kavşak vardı. Kavşaktan dönmek yerine böyle ilginç şeyler yaparak dönmeyi tercih etti arkadaş. Bu kalabalık daha. Bu neyin kalabalığı bilmiyorum. Evet ya, hiç böyle bu araç değil, taşıt değil. Adam üstüne üstüne gelmeye devam ediyor. Laps diye çıkıyor abi, görmüyor yani gelen at arabası sanki. Çok enteresan ya gerçekten bazı insan. Neyse, hiç oralara girmeyelim. Şu an geçtik arkadaşlar. Üniversite kapısını ve şeyi ve gördüğünüz gibi, e, böyle çok güzel yollar başlıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama göremiyorsunuz tabii ki. Çünkü benim lanet kameram Havalara falan her yere bakıyor. Ya ben şunun ayarlarını bir yapabilsem var ya. Çok güzel olacak da. Ya ayar da değil aslında işte. Bu demek ki böyle. Ya ben şu an bunu mesela bir kafa aparatı falan olmadığı için e, şeye takıp kullanıyorum. E, göğsüme takıp kullanıyorum. Allah'ım lütfen kovalama. Dikkat et, ezilme. Evet, burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Algının açık olması gerekiyor. Çok fazla köpek var. Belediye buraya köpekleri bırakıyor. Çok fazla köpek var. Kovalayabiliyorlar. Aniden yola atlayabiliyorlar. Böyle bas bas gideceğiniz bir yol değil bence. Bak zaten şuraya da lütfen gör ve oku yazmışlar. Şimdi evet, biz bulduk bulacağımız yeri. Ee, gördük ve buradan aşağıya gitmeye çalışacağız. Ama gidebileceğiz mi acaba? Kovalamaz bizi. Kovalamadı. Evet, şu an bilmiyorum arkadaşlar, gözüküyor ama toprak yola girdim. Bu kadarcık. Şimdi toprak yola girdim. Burada motorun sesi de az olur. Eğer mikrofon kötüyse bile daha güzel bir şey yapabiliriz. Şöyle biraz ilerlemek istiyorum bu yolda. Tabii ki çamur var. Ya inşallah batıp kalmam var ya. Yemin ediyorum batıp kalmam diye düşünüyorum. Burada bazı güzel arkadaşlar var. İnşallah bunlar bize saldırmazlar. Merhaba çocuklar. Ben dost. Ee, beni kovalamazsınız değil mi? Bakışlarım pek hoşuma gitmedi arkadaşım. Allah'ım yavrulara bak, çok güzeller. Tamam yürüyün, yürüyün. Annesi annesi babası babası bir şey yapmaz değil mi ya? Hadi arkadaşlar. Korkuyorum, tırsıyorum. Bilmiyorum çünkü şu küçük olan çok tatlı. Allah'ım. Tamam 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 yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Hayır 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 hayır. Uh. Ne diyordum arkadaşlar? Havayı güzel bulduk işte, böyle bir vlog denemesi yapalım dedik. Ee, düşmeden, kafayı gözü yarmadan e, gezersek eğer böyle güzel bir manzara eşliğinde bir mikrofon olayını çözmeye çalışıyorum şu anda. Benim bir tane yaka mikrofonum var. Telefonumdan ona ses kaydı almaya çalışıyorum. Bir ara bir interkom aldım. Interkom üzerinden kayıt yapabileceğimi düşündüm ama yapamadım. Eğer bilenleriniz varsa bana yol gösterirse sevinirim. Ee, Bilmiyorum bu videoyu koyar mıyım ama olabil-, olacak mı, olabilitesi var mı bilmiyorum ama böyle sohbet, muhabbet, deneme hepsi bir arada bir şey oldu. Allah'ım çok güzel, çok özlemişim ya. Böyle doğaya, ormanlara kaçmayı. Yavaş yavaş toprak yoldan ilerliyoruz. Burası dediğim gibi İzmit'te, e, Umuttepe Kent Ormanı'nı geçtikten sonra sola doğru giriyorsunuz ve bu, e, toprak yola geliyorsunuz. Burası Çınarlı Şelalesi'ne giden bir parkur, bir yürüyüş rotası. Ben burayı daha önce yürümüştüm. E, ama aşağıdan başlayarak yürümüştüm. E, o da YouTube kanalımda var. İlk videoların arasında falan olsa gerek. Fatma ve Eray'la yürümüştük. Onlara da buradan çok selam olsun. Şu an onlar Antep'e döndüler. Başlarına bir sürü tatsız olay geldi. Onları da çok sevdiğimi buradan ileteyim. Onlarla birlikte daha önce bu yolu yürümüştük. Ee, onlar için bilmiyorum nasıl ama benim için çok zevkliydi. <laughs> Ee, küçük bir parkur burası. İzmit'te olanlar bilenler biliyordur zaten. Motorla da ben dediğim gibi daha önce ehliyet almadan önce böyle burada motoru deniyordum. Niye burada deniyorsam sanki şey aldım. Offroad. <laughs> Offroad motoru ne ya? Ne diyor? Cross mu diyorlar? Aynen. Cross aldım sanki. Yani Chopper, Cruiser tarzı bir motor aldık. Böyle ormanlar, tepeler. Demek ki bana o daha uygun. Ama bunun da tarzını seviyorum arkadaş yani. Kafalar karışık bende kısacası <laughs> arkadaşlar. Bende biraz kafalar karışık. Burada bir motorcumuz var. Buradan aşağı inmişler. Ormanlık alanları seviyorum. Küçük patikaları seviyorum. Ve genelde buralarda gezmeye bayılıyorum. Ormanı çünkü doğayı çok seviyorum. Ee, ve bu motorla da buralara girip çıkıyorum. Başıma iş alır mıyım bilmiyorum. Motoru elime alır mıyım onu da bilmiyorum ama bakalım hayırlısı. Yani kafalar karışık. Keşke gidip de cross bir şey alsaydık. E tabii ki bu fiyat performansla da alakalı <laughs> bir durum. Ne kadar cebinde paran olduğuyla da alakalı bir durum. Şu an var ya, kafamı boşaltıyorum yani. Tek yaptığım şey şu anda böyle kafamın içini boşalttım. İşten çıktım saat dörtte. Hemen şu kameraları mumaları aldım. Hava da o kadar güzeldi ki dedim. Bir kendimi şöyle ormanlara vurayım.
Bakalım gidebilirsek belki şelalenin oraya kadar gideriz. Ya niye gidemeyelim de. Bazen böyle çok yağmurdan mağmurdan bozulmuş olabiliyor da çok öyle kurumuş zaten ya, güneş de görmüş. Ee, gayet. Bu arada geldik gibi de yani. Bakın hemen şurada bir su kaynağı akıyor. Aynen şurada bir su akıyor. En olmadı oraya geliriz ya. Bilmiyorum kamera ne kadarını çekiyor, ne kadar güzel gözüküyor ama. Ay. Neyse kanalla ilgili konuşalım bari. Çok boş yaptım. Şimdi kanalla ilgili kanal... Aa, burası biraz kötü. Su var ama. Ee, kanalla ilgili bir sürü düşüncem var. Böyle Likya videoları zaten geliyor. Buraya girsek batar mıyız acaba? Ah, batar mıyız? Ha? Batmayız ya. Vallahi batmadık. Çamurda olmadık. İnşallah. <laughs> Ay. Batmadan geçtik. Bir tane daha var şurada ya. Tabii siz oraları gördünüz mü bilmiyorum ama nasıl bir yerden geçtiğimi. Şimdi kanala geri dönelim. Kanalla ilgili böyle motorla gezilerimi atacağım arkadaşlar. Günün sonunda yaptığım bu videolar bana hatıra kalacak. Ha, benim hafızamda var mı? Var. Eyvallah. Ama günün sonunda ya ben şunu da yapmıştım şurada diyebildiğim, dönüp işte eski bir fotoğrafa bakmak, eski bir videoya bakmak güzel şeyler bunlar. Ben bunu seviyorum. Biraz buna saplantılıyım. Anı oluşturmak. Çünkü e, yaşarken her anın, yani tam şu an bile artık geride kalmış bir an. Bir daha tekrarlanmayacak bir an parçasının içerisinde var oluyoruz. Her an ve her an. O yüzden de bu tip şeyleri kaydetmek ve sonra da dönüp bakmak. Belki o, o an, şu an bu çok anlamsız ve manasız ama bir süre geçtiğinde bir anlam kazanıyor. E, aynı bir yıllanmış şarap gibi. Aynı olgunlaşan bir meyve gibi. Her şey e, bekledikçe anlama ulaşır, anlamını kazanır diye düşünüyorum. Bu yüzden aslında bu videoları çekiyorum. Tebessüm edeceğim bir an parçası yaratıyorum kendime. Dediğim gibi anlardan var oluyoruz. Bunları kayıt altına alıyorum. Bunlardan bir şey yaratmaya çalışıyorum kendim için. Ee, o yüzden de böyle ya bir vaadim yok yani, şu bu değil. Ee, ben bir yolculuk yapıyorum. Kendim için bir anı biriktiriyorum.
Eğer gözleriniz bu anıya temas ediyorsa da siz de belki bakarsınız. Bir şekilde bir defter, bir anı defteri yaratmış oluyorum. Evet, böyle işte arkadaşlar. Kanalla ilgili de dediğim gibi yani bir şeyler düşünüyorum. Düşünüyorum. Ya tabii buna ekipmanın da müsaade etmesi gerekiyor. Birçok şeyin aynı anda çok uygun, e, koşullara gelmesi gerekiyor ki bir şeyler yapabilirim. Bu arada bayağı bir ben geldim. Yani bayağı şelaleye az kaldığını düşünüyorum. Su da akıyor güzel. E, mesela Fatmalarla gittiğimiz o zaman tabii bayağı yaz, Ağustos falandı şu anda. E, Mart'ta mıyız biz ya? <laughs> Nisan, evet Mart. Mart ayı. Yağış mevsimi değil. Gerçi çok dediğim gibi yağış almadık ama bu sene. Ee, olduğu için sular var. Yani şelale de güzel akıyordur da. Şelaleye kadar gidemem çünkü şelalenin yoluna oraya kadar motor girmiyor. Neyse şimdi ben bunları izleyeceğim. Eğer bir şey çıkartabilir gibiysem, e, konuşmalarım dişe kavuğa dokunur haldeyse ve eğer videolarda çok böyle tepeyi, e, dağı, <laughs> gökyüzünü çekmedi. Uf, var ya, çok pis kaydım. Ama soğukkanlılıkla topladım. <laughs> Eğer çok, oo, şurası çok kötü. Oraya gidemeyeceğiz. Tamam. Anlaşıldı. Döneceğiz. Eğer eğer dişe kabuğa dokunur bir haldeyse zaten, e, ben bunları koyacağım. Burası çok kötü ya. Buradan ilerleyemeyeceğim. Gerek yok. Gör, görebildiniz mi bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Yani bu riski almaya gerek yok. İşte ileride zaten şelaleye zaten gidemeyeceğim. Ee, bu yolun ilerisinde oradan bir beş on dakika daha yürüdükten sonra da, e, Çınarlı Şelalesi'ne ulaşıyorsun. Da şelaleye inmem mümkün değil. Şelale ipli bir iniş var. Dediğim gibi daha önceki videolarda bakarsanız görürseniz, e, Fatma ve Eray'la indiğimiz yer orası. E, buraya kadar geldim. Şimdi buradan geri döneyim. Geri dönerken yine biraz vır vır edeyim size. Siz de. Ha bak bu sefer en azından güneşli arkamıza aldık. Daha e, verimli olur herhalde. Şimdilik böyle yani. Bugün hava güzeldi. İşten çıktım. Dedim ki şu bir kamera işini, bir mikrofon işini bir deneyelim. Eğer olursa da bundan sonra böyle videolar çekelim diye böyle deneme şeyi yaptık. Evet. Bu arada ben o geçemem dediğim yeri geçtim mi ya?
Ya şurada bir yer var. Girsem mi? Çıkar mıyım ki acaba? Bir gireyim bakayım ya. Altını altını çarpmayız inşallah. Böyle bir yoldan çıktım şu an biraz ama. Ay, İnmesem mi daha fazla çıkabileceğim mi sonra? Çıkarız ya. Bir şey de yokmuş ki burada. İndik ama. Ha şöyle. Aa güzel. Buraya bir şey yapmışlar. Tatlıymış. Tatlıymış. Bilmiyorum gözüküyor mu da. Tatlı şeyler yapmışlar. O zaman arkadaşlar ben videoyu biraz burada bitireyim artık. Biraz şurada bir vakit geçireyim. Tatlış tatlış istop da ettirdik çünkü boşa alamadım. Şöyle bir su akıyor. Buraya da böyle bir, bir şey yapmışlar. Bushcraftçılar. Şöyle tatlıymış. Sevdim.